Herkese merhaba. Rezonans kanununun içerisinde düşünce gücüyle iyileşebilir miyiz diye bir bölümü seslendireceğim. Şimdi diyor ki, kendi kendinizin sınırı sizsiniz, bunun üstüne çıkın. Günümüzde düşüncelerimizin etkinliğini ve kendi kendini iyileştirme alanında hislerimizi inceleyen çeşitli tıp dalları bulunur. Hatta şaşırtıcı bir başarı plasebo etkisi konusunda görülmekte. E, nocebo etkisi olarak da bilinen hasta olma isteği de söz konusudur diyor. Bu ifade düşünce ve inançlarımızla vücudumuzu hastalığa sürükleyebildiğimiz anlamına geliyormuş. Konferanslarımdan birinde bir adam yanıma geldi ve aşağıdaki hikayeyi anlattı. Adamın birçok işçinin çalıştığı bir iş yeri varmış. Bir gün iş arkadaşlarından birine meme kanseri tanısı konmuş. Buna tamamen ikna olan kadın, işte bu yüzden bir yıl içinde öleceğim gibi bir ifade kullanmış. Hiç kimse onu bu meme kanseri türünün iyileştirilebilir olduğuna ikna edememiş. Ameliyat başarılı geçmiş ama hiçbir argüman onu bu inancından vazgeçirememiş. Kendi vücudu için bu yıkıcı ifadeyi ilk defa söyledikten tam bir yıl sonra tam da aynı günde hastanede vefat etmiş. İsteği, yani düşünceleri her yöne hareket ettirebilecek güce dair etkileyici bir örnek aslında bu. Düşüncelerimizin gücüyle çoğu konuda kimyasalların gerçekleştireceğinden çok daha fazla başarı elde ettik demiş. Günümüzde bunun gibi birçok deney var. Ama tıp bu gibi keşiflerin tek basamağı değil. Kuantum tıbbına göre bu alanda hiçbir sınır yok. İyileşmesi mümkün olmayan hastalıkların tersine çevrilmesi dahil her şey mümkün diyor burada arkadaşlar. Aşağıdaki olay düşüncelerimizin vücudumuzla ilişkisinin ne kadar güçlü olabileceğini göstermektedir. Yine bir hikaye var burada, onu okuyacağım size. Merhaba arkadaşlar, ben kansere yakalandım demiş. Tüm vücutta metastaz başladıktan sonra yapılabilecek bir şey yoktu. Doktorlar bana eğer şansım varsa dört ila altı ay kadar zamanımın kaldığını söylediler. Kemoterapi ve ışınlarla hayat kalitemi biraz artırmam gerekiyormuş. Kendi içime döndüğüm birkaç günün ardından eşimi ve etrafımdakileri şok edecek şekilde eğer böyle olması gerekiyorsa zamanımın bittiğini kabul etmeye karar verdim. Kemoterapinin perişanlığı içinde yitip gitmek istemiyordum. Hastalığımı kabul ediyor ve hayata şimdiye kadar bana getirdikleri için teşekkür ediyordum. Daha önce bunu hiç denememiştim. Hayatım aniden gözlerimin önüne serildi. Her şeyin üstünde iş vardı. Birdenbire hiçbir şeyin bende önemi kalmamıştı.
İyileşmeye doğru yöneldim. Bana kalan zamanda kendi işlerimi halletmek için kırsala taşındım. Hayatımı her günün bir hediye olduğunu düşünerek yoğun bir şekilde yaşamaya başladım. Artık eşimin veya müşterilerimin hayatını yaşamıyordum. Görevimi yapmayı bırakmıştım. Seçtiğim yolda bir doktor arkadaşım beni destekliyordu. Bir yıl sonra ne metastaz ne de kanser izi kalmıştı. Cornelia diye bir bayanın anısı. Kaderdeki böyle değişimleri duyduğumuzda derinden etkileniyoruz. Bu aynı zamanda bizim için düşüncelerimizi hiçbir zaman görmezden gelmemek konusunda cesaretlendirici bir faktördür. Kendi bedenimde de gözlemlediğim iyi değişimler hakkında konuşabilirim. Şöyle bir şey başıma gelmişti diyor. on yedi yaşındayım. Omuzlarıma kadar gelen sarı saçlarım vardı. Bununla gurur duyuyordum. Benim ergen isyanımın bir ifadesiydi. O yaşta bu kadar saç uzatmasına izin verilen nadir delikanlılardandım. İnsanlar beni kıskanıyor, bana hayran oluyorlardı. Gitar çalıyordum, küçük bir grubum vardı. Çiçek gücü hareketinin özgürlüğüne kapılmıştım. Felaket zaten o zaman başladı. Saçlarım dökülüyordu. Kellik başlangıcı yaşıyordum ve tipik kellik süreci hem korkunç görünüyor hem de hippi hareketinin öncülerinden olduğum için beni oldukça gülünç gösteriyordu. Dehşete kapıldım. Çok mutsuzdum. Şaşkına döndüm. Gizli gizli Münih'teki bazı kuaförlere kaçtım. Saç dökülmesinin sebebini onlar da bulamadılar. İçlerinden biri yeni saç çıkarmak için çok pahalı bir saç ekimi gerçekleştirdi. Münih'te birkaç kere gittiğim bir saç kliniği vardı. Her gittiğimde kesin bir şekilde kelliğin başladığını belirtiyorlardı. Doktorlar bunun tamamen normal olduğunu, sadece benim yaşımda biraz erken gerçekleştiğini söylüyorlardı. Geceler boyunca ağladım, umutsuzluğa kapıldım. Benim özgürlükçü hareketimin sembolünün gülünç haline geldiğini kabul edemiyor, etmek istemiyordum. Ama bunu değiştiremezdim. Sonra bir değişim gerçekleşti. Biraz para kazanmak ve psikoloji kurslarına gitmek için, tabii para kazanmadan bunu yapmam imkansızdı, bazı kongre organizatörlerine yardım ediyordum. Konrad Lorenz, Erich von Däniken gibi birçok psikoloğun yanı sıra renk psikoloğu ile de tanıştım. Benim işimi daha az coşku ve hevesle yaptığımı fark eden bir şamanla da tanıştım. Tahmin edileceği gibi depresiftim. Durmadan beni teselli etmeye çalışan annem bile endişelerimi ortadan kaldıramıyordu.
Şaman bana beni bu kadar üzen şeyin ne olduğunu sorduğunda kederle omuzlarıma düşen sarı saçlarımla çevrelenmiş kafamın ortasında oluşmaya başlayan yuvarlak boşluğu gösterdim. Şaman bana şaşkınlıktan büyümüş gözlerle baktı, sorunumun ne olduğunu anlamamıştı. Kafamdaki kel yeri işaret ederek gözlerinde yaşlarla burası diye bağırdım. Şaman bir kahkaha attı, sormayın. Neden saçlarınla konuşmuyorsun dedi. Bu açıklamayı çok yersiz ve gereksiz bulmuş ve onun için dosya hazırlama isteğimi kaybetmiştim. Bir sonraki gün bana saçlarımla konuşup konuşmadığımı sordu. Benimle alay etmediğini ve gayet ciddi olduğunu görseydim, görmeseydim gücenecektim. Kafasını salladı ve şunu söyledi. İstediğin kadar insanla konuşabilirsin ve gördüğüme göre insanlarla iyi konuşuyorsun. Neden kendi kendinle konuşmuyorsun? Neden doktorlara ya da uzmanlara kendinden daha çok güveniyorsun? Hiç kimse bizim üstümüzde kendimiz kadar etkiye sahip değildir. Ben bedenimin sorumluluğunu kimseye emanet etmem. Bu hep kendi yöntemimde olmasını istediğim bir şey. Ama tabii bu senin kararın. Gülümsedi ve tekrar işine döndü. Bunu biraz saçma bulsam da o gece saçımla konuşmaya başladım. Nerede uzamaları gerektiğini söylüyordum. Ve bu saçsız bölgeyi nasıl tarayacağımı gözümde canlandırıyordum. Bu en azından beni cesaretlendiriyordu. Bir sonraki gün şamanın yanında son günümdü. Bana bir anlığına baktı ve gözlerinde bir güven gördü. İyi, başlamışsın dedi. Evet dedim ve artık bunu saçma bulmuyordum. Çok iyi ama bunun sadece bir yolculuğun başlangıcı olduğunu unutma. Bu sadece saçlarınla ilgili değil. Bunu unutma. Bu sadece ölü bir doku değil. Yaşayan doku üzerinde çalışmaya ne zaman başlayacaksın? O andan itibaren sabah akşam saçlarımla konuştum. Bir hafta sonra ilk tüyücükler belirdi. İki hafta sonra ise kel olan o yerde kısa kısa saçlar çıkmaya başladı. İlk bir ay omuz hizasındaki saçlarımın arasındaki diken diken kısacık saçlar beni komik gösteriyordu. Altı ay sonra ise her şey son bulmuştu. Bugün elli beş yaşındayım ve hala gür saçlarım var. Bana şaşırtıcı gelmiyor. Asıl hayret ettiğim, geçmişte deneyimlediğim bu olayı unutmuş olmam. Bugünkü bakış açım ve bilgimle bütün bunları farklı şekilde değerlendiriyorum. O zaman şamanın gizli güçlerinin etkisi olduğunu düşünüyordum. Bugün ise biliyorum ki bana sadece kendi gizli gücüme inanmayı öğretmiş.
Bugün ismini hatırlamama rağmen sevgili şaman, bu harika yaşam koçluğun için teşekkür ederim. Sen olmasaydın nasıl bir hayatım olurdu bilmiyorum demiş. Bu olayı çok uzun zamandır unutmuş olsam da bedenimle iletişim kurmayı hiç bırakmadım. Bu arada eğer sağlıklı olmayı diliyorsak sadece bir kez söyleyip sonra unutacağımız bir şey olmamalı. Çünkü bu sürekli meşgul olmamız gereken bir arzu. Çabucak iyileşmek istiyorsak sadece sağlıklı olmayı istemekle kalmayıp tüm bedenimizi de düşünce gücüyle güçlendirmeliyiz. Sağlıklı olma isteğimizin gerçek katalizörü budur. Kendinizi pozitif düşünceyle destekleyin. Şimdiye kadar kendi içinizden gelen ve bedeninize karşı yönelmiş olan tüm yıkıcı güçler yavaş yavaş yok olacak. Geçmişin tüm kötü düşünce kalıpları yok olacak ve yeni, muhteşem kalıplar onların yerini alacak. Bu şekilde sağlığınızı hızla yeniden edinebilir, sağlıklı kalabilir ve bedeninize sürekli iyi ve taze enerji sağlayabilirsiniz. Kendinizi bilinçli şekilde sağlıklı olarak gözünüzün önüne getirin. İç gözünüzde kendinizi zıplarken, bisiklete binerken, top oynarken, kayak yaparken, dans ederken, yüzerken, koşarken ya da sevgilinizle beraber olurken hayal edin. Size mutluluk veren her şeyi en renkli şekilde canlandırmanız gerekir. Tüm bunlar kendi kendinizi iyileştirme gücünü artırıp hızlandırır. Çünkü sağlıklı olmanızı sağlayan olaylarla rezonans haline geçersiniz. Uygun olumlamalar arıyorsanız internet sitemi ziyaret edin ya da Sadece İste ama Doğru İste isimli kitabını tekrar okuyun. Orada tüm bir bölüm sağlığa ayrılmıştır diyor arkadaşlar. Sesli kitap bölümümüz buraya kadar. Bir sonraki seslendirmemiz iki partner arasındaki ruhsal çekim gücü üzerine olacak. Confucius'tan da bir takım alıntılar var. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eğer varsa yorumlarınız mesajlar bölümünde bekliyorum.